Evet. Bugün elimizde MSI'nin bir anakartı var. 775.000 chipseti G41 DDR3. Bu şekilde güzel bir görünüm var. Temiz, siyah, sade. Kahverengi, koyu bir kahverengi rengi var. Evet, bugünün da bir sorunu var şu an. Görüntü vermiyor. Çalışmıyor, doğru dürüst çalışmıyor aynen. Herhangi bir tetik almıyor bu da. Garip bir şekilde. Bu şekilde işlemci pinlerini de göstereyim. Şöyle bir leke var. Termal macun. Belki odur sorun. Bak yokmuş hatta. Açınca gitti bak şu şekil. Pinleri de sapasağlam. Bir tane bile yamuk yok. Lakin açılmıyor. Evet. Şimdi bunu bugün temizleyeceğiz. Belki çalışır temizledikten sonra şöyle arkasında herhangi bir hani bak tertemiz. Çalışmaması için bir sebep yok gibi duruyor. Lakin çalışmıyor. Yani şu kondansatörlerden de olabilir. Ama hiçbir şişikliği de göremiyoruz. İlginç bu da. Böyle bir şey işte. Hani multimetre de yok elimizde. Şöyle kontrol edemiyoruz. Lakin bugün bunu deneyeceğiz. Denedik zaten. Bak çalışmıyor, bunun denemeyeceğim. Bak şu şişmiş sanki. Bak şöyle açık ufak. Ufak bir açık var lakin şöyle itince gidiyor. Belki olur diyeceğim. Yani en son bir bakarız, onu sökeriz. Bak şuradaki de öyle şişik. Bunlar böyle. Şu lacivert sarılar alt rengi yanı biraz şişmişler. Neyse şimdi temizlemeye geçelim. Evet, bu şekilde yani temizledik. Gayet yine temizlendi. Şimdi onu kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra görüşürüz. Bu şekilde taktım şimdi. Fanını da üstüne takmadım. Güç gelmezse çünkü boşuna takmış olacağız. Bu şekilde şimdi fişe takalım. Evet, fişe taktım şu an. Şimdi çalıştırabileceğiz mi? Bakalım. Da burada da ne belli değil ama. Basıyoruz işte. USB. Allah. Biraz öyle bir sıkıntısı var bunda. Yani şu an hiçbir tetik yok.
Şurada da böyle bir şey var. Yani hiçbir görüntü yok. Şunun bir açma kapama tuşuna bakayım internetten. Ondan sonra devam ederiz. Şimdi baktım, buldum. Şuradaki tuş bastım. Şunun fanları dönüyor, kapattım. Buna şimdi soğutucu takalım. Fanları döndürmeye başladık. Evet. Şimdi bağladık. Soğutucu da koyduk. Haydi çalıştıralım. Fan dönüyor. Monitörü değiştireyim. Aha. Geldi lan. Oğlum çalıştı. Aa. Harbi lan. Hat hayırlı olsun. Çalışan anakartımız var elimizde. Allah. Yani şimdi ne yapsam ki? O zaman ne yapalım? Yani şuna takabilirim. O zaman şimdi buna bir kasa lazım artık. Bu şekilde sorunsuz çalıştı. Yani sonra BIOS'a girelim bir en iyisi, kapatayım bunu. Abi şey takıldı işte. Evet, vatana millete hayırlı olsun. Çalışan anakartımız var. Evet, BIOS'a da girdim. Şöyle tutayım hatta. Böyle değişik ayarlar var lan, bu ne böyle? Cell menü. Overclock yapılabiliyor. Gayet iyi.
Öyle değişik şeyler var onda. Green Power. Yani güzel. Bu şekil. Bu anakartı da tamir ettik arkadaşlar. Bu video böyleydi. Bunun gibi videolar istiyorsanız <laughs> abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zaten böyle videolar gelmeye devam edecek. Herkese bol şans. Tabi takılmalar var ufak ufak. Kalk lan. Oğlum vuracağım ha, kalk. Şşş. Geç be oğlum, sen ne anlatıyorsun be abi. Bakalım patlama yerinde nasıl olacak. Yani o kadar da tahmin ettiğimden daha az kastı. Şimdi söylemek gerekir. Yani neredeyse şu an 100 liralık ekran kartıyla GTA 5 oynuyoruz. Tabi ekran kartının bir sorunu var. DirectX 11 değil. Bu yüzden Valorant gibi bir oyun deneyemiyoruz.
There's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
Evet.
I saw your face. I'll remember you. You get 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy.
Evet. Şu an oynuyoruz yani. Herhangi bir çökme de yok. Ekran kartı bozuk falan da değil yani. Driver yüklenince çökmedi. Böyle ısınınca bakayım ısınmış mı hatta. Yani hayvan gibi ısınmamış, onu da söyleyeyim yani şimdi. Daha çok beklerdim.
Siren, fuck the cops. T, hit the shutter switch. What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this. It never is. Come on, go! Drop it, prick! Wrong profession! We bring it to 'em! Get down! Blame the pricks who called you out here!
Yani şu an gayet iyi oynanıyor. Görüntü de o kadar kötü değil. 720p'deyiz. Bakalım devamında ne bekliyor bize. Bak şurada bir tane ganyotçu var. Haydi oğlum şurayı bitirelim.
Tabii bir de Windows 7'deyiz şu an. Hani Windows 10'da da değiliz. 10'da açmayı başaramadığımız için şu an 7'deyiz zaten yani. Öyle keyfe girmedik biz de. Oğlum öleceğim lan.
Get to the driver. I hope he's waiting. We're coming through.
Lan.
Back up.
Şunu vurmasınlar da.
Let's get out of here.
Gerizekalı bir iş olmasın. Araba gidiyor lan.
Get your ass in here.
Bin. Heh. Tamam bindik.
See that? Yeah, you're a real stout.
Yani 1 GB'lık bir ekran kartı. Ona göre iyi bir performans var. Zaten 900p'de deneriz. Daha üstü yok zaten benim monitörde. Bu monitörde yani. Başka monitörde var tabii. O kadar da gerek yok.